BİTLO kripto para platformu sunar.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi hafta sonları. Piyasaları genel olarak yorumlayacağım. Bugün önemli bir açıklama yapacağım. Malum iki bin yirmi dört yılında size Bitcoin altın yarışından bahsettim, savaşından bahsettim. Bitcoin altın savaşında bu yıl kim kazanabilir kişisel olarak öngörümü paylaşacağım. Özellikle hem kripto para piyasasındaki yatırımcıların hem de altın yatırımcılarının bu süreci yakından takip etmesi gerektiğini söyleyebilirim. Şimdi e, ilk önce borsayla başlayalım. E, borsada malum S P K'dan bir açıklama geldi. Şirketler geçmiş olarak incelenecek ama onun öncesinde Perşembe günkü videomda özellikle bu TÜSİAD'a yönelik gözaltı, e, özür dilerim yani bu savcılığa e, giderken işte polis görüntüleri falan görüntülerinin borsaya olumsuz e, yansıyacağını ifade etmiştim. Yine e, dokuz bin sekiz yüz puan seviyesindeydi Perşembe günü. Ben e, aşağıda dokuz bin altı yüz dokuz bin beş yüz seviyesine kadar gerileyeceğini, bunun borsaya olumsuz yönde yansıyabileceğini, Türkiye ekonomisine olumsuz yönde yansıyabileceğini ifade etmiştim Perşembe günkü videomda ve haftayı Borsa İstanbul yüz Endeksi dokuz bin altı yüz iki puan seviyesinden tamamladı. Özellikle Borsa İstanbul yüz Endeksindeki bu negatif görünüm biraz daha devam edebilir. Şimdi aşağıda dokuz bin beş yüz elli ve dokuz bin beş yüz puan seviyelerini takip ediyor olacağız. İçeride siyasi kısır tartışmalar olmasaydı, bu gerilimler yaşanmasaydı, bu görüntüler yaşanmasaydı biz Borsa İstanbul yüz Endeksinde pozitif görünümün devam edeceğini, özellikle yılın ilk çeyreğinde Mart ayında, özellikle Mart ayında on bir bin sekiz yüz on iki bin puan seviyesine kadar yükselişlerin devam edeceğini tahmin ediyorduk. Neden? Risk primimizde ciddi bir düşüş vardı, rezervlerimizde ciddi bir artış vardı, not artırımları arka arkaya geliyordu. Her şey Türkiye ekonomisinin istediği gibi gidiyordu. Ancak gelen siyasi gergin haber akışları, içerideki görüntüler borsayı negatif yönde etkilemeye devam etti. Dışsal etkenlerde de yine yabancı yatırımcılar Türkiye'yi değil Amerika'yı tercih etti. Özellikle Trump'ın ticaret savaşlarına ilişkin yapmış olduğu açıklamalar, Trump'ın vergilerle ilgili yapmış olduğu açıklamalar yatırımcıların yönünü Amerika'ya tekrar çevirmesine neden oldu. O yüzden gelişmekte olan ülkelerde borsa çok daha tercih edilmediğini gördük ve bu siyasi kısır tartışmalar devam ettikçe, Edecek gibi duruyor. Ee, özellikle gerginlikler devam edecekse ki edecek gibi duruyor. O yüzden borsa tarafının toparlanması biraz zaman alabilir. Orta ve uzun vadede yine iyimser beklentimiz devam etse de iki bin yirmi dört yılında, özellikle iki bin yirmi dört yılının Ekim ve Kasım aylarında, Perşembe günkü videomda da bahsetmiştim. Borsa mı tarım emtiaları mı? Biz tarım emtialarını tercih etmiştik ve tarım emtialarında bir farkındalık oluşması için sadece borsaya girmekten ziyade tarım emtialarını tercih edilmesi noktasında bir kararımız vardı. Perşembe günkü videomda görsellerle bunu size anlattım. Yine gelen haber akışlarına baktığımız zaman özellikle Amerika'da yaşanan yumurta krizi, Avrupa'da yaşanan tereyağı krizi gibi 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 haber akışları bu yıl, yani iki bin yirmi beş yılında e, gıda enflasyonu tarafında ciddi bir artış olacağını bize gösteriyor. Yine gıda krizlerinin yaşanma ihtimalini bize gösteriyor ve dolayısıyla tarım emtiaları bu ortamda olumlu yönde etkilenir. Bizim iki bin yirmi dört yılında almış olduğumuz kararların etkisinin iki bin yirmi beş yılında daha pozitif bir katkı sağlama olasılığı güçlü. O yüzden biz tarım emtiaları tarafını biraz daha desteklediğimiz için eğer bugüne kadar tarım emtiaları noktasında, tarım borsaları noktasında farkındalığı olmamış arkadaşlarımız varsa bence diğer videolarımı izleyerek burada neden biz iki bin yirmi dört yılının Ekim-Kasım aylarında son çeyreğinde tarım emtiaları pozisyonu aldık, neden böyle bir şey yaptık, bu videoları tekrar izleyebilir. Dolar kuru otuz altı lira kırk üç seviyesinde, Avro T L kuru otuz sekiz lira on beş kuruş seviyesinde. Yine yüksek iste, yükseliş isteğinin devam ettiğini döviz kurlarında gözlemliyoruz. Özellikle Euro dolar paritesinde işte bir sıfır dört elli, bir sıfır dört otuz seviyesine geriledikten sonra bir sıfır altı seviyesine kadar yükseliş trendini sürdürecek bir Euro dolar paritesi beklediğimizi pazartesi günü, geçen haftaki geride bıraktığımız haftada pazartesi günü ajandamızda yazıyordu. bir sıfır dört on sekiz seviyesine kadar gerileyen Euro dolar paritesi yine geride bıraktığımız hafta bir sıfır beş seviyesinin üzerine test etti. Oradan kar satışları tekrar bir sıfır dört altmış seviyesine kadar geriledi. Ben kişisel olarak bir sıfır altı seviyesini tekrar kısa vadede takip etmeyi sürdüreceğim. Aşağıda bir sıfır dört, yukarıda bir sıfır altı bu bant aralığında oyalanan bir euro dolar paritesi olacağını söyleyebilirim. Ons altın iki bin dokuz yüz otuz dört dolar seviyesinden haftayı tamamladı. iki bin altı yüz yirmi üç dolar seviyesinden haftaya başlayan, özür dilerim yıla başlayan ons altın iki bin dokuz yüz otuz dört dolar seviyesine kadar yükselerek bir Ocak tarihinden bugüne kadar ons altın üç yüz on bir dolar civarında bir yükseliş gerçekleştirdi. yüzde on bir buçuk civarında bir getiri sağladı. Ancak yine biz yol arkadaşlarımızla birlikte diğer videolarımda, her videolarımda sık sık ifade ettiğim gibi elinde altın bulunduranlar bulundurmaya devam etsin. Ancak altın almayı ihmal etmişlere de bir aydır almayın Ya da biz yol arkadaşlarımızla dolarda bekliyoruz e, söylemim vardı. Bu söylemim yine geçerliliğini koruyor. Biz ons altın ve gram altın tarafından bir aydan beri uzağız ve uzak durmaya devam edeceğiz. Ne zaman ki bizim paramızla ucuzlar, alacağımız seviye geriler, iki bin sekiz yüz dolar seviyesinin altına sarkar. iki bin yedi yüz yetmiş, iki bin yedi yüz yirmi falan aşağılarda da alanlarımız var. Biz dolar pozisyonumuzu korumaya devam ettiğimiz için altın tarafında mesafeli bekleyişimiz halen devam ediyor. Ee, özellikle ons altın tarafında biliyorsunuz yine diğer videolarımda sık sık ifade ettim. Kasım ayında açıkladığım üç bin elli üç bin seksen dolar seviyesi vardı. Bu öngörümde yine bir revize yok, yine bir güncelleme yok. Ama biz Kasım ayında e, bu rakamı açıklayınca hiç önemi yoktu. Ama uluslararası şirketler şimdi piyasalarda gazı vermeye devam ediyor. üç bin yüz dolar olacak, üç bin iki yüz dolar olacak, üç bin beş yüz dolar olacak. Böyle gaz vermeye devam ediyorlar. E Kasım ayında neredeydiniz? Kasım ayında niye açıklamadınız bunları? Öyle bunlar çok cesaret isteyen işlerdir. Yani masaya koyacaksın rakamı, kenarda izleyeceksin. O yüzden şimdi millete gaz veriyorlar, yukarıdan kitlemeye devam ediyorlar. Biz de çayımızı kahvemizi alacağız. O yüksek seviyeden maliyet yapanların durumunu çok yakın bir zamanda kenarda izlemeye devam edeceğiz. O yüzden biz dolar pozisyonumuzdan memnunuz, memnun olmaya devam edeceğiz. Ne zaman ki bizim paramızla ucuzlar, o zaman alış pozisyonu yaparız. Orta ve uzun vadede beklentimiz pozitif yönde devam ediyor. Ama kısa vadede biz altın tarafından uzak durmaya devam ediyoruz. Gram altın üç bin elli lira seviyesinden yıla başlamıştı. Şu anda gram altın serbest piyasalarda fiziki altın tarafında üç bin beş yüz kırk sekiz lira seviyesinde, gramında bugün itibariyle dört yüz doksan sekiz liralık bir artış olduğunu gördük. Bu da yüzde on altı buçuk civarında bir getiriyi işaret ediyor. Gram altın tarafında yine her videomda da ifade ettiğim gibi orta ve uzun vadede görüntü pozitif ama kısa vadede yine negatif yönde etkilenmeye, etkilenmeye devam edecek. Biz gram altında özellikle son bir aydır yatırımcılara işte bugüne kadar fırsatları değerlendirmedin, almadın vesaire vesaire vesaire. Bekle, panik yapma ama altın fiyatlarındaki o yükselişleri görünce o finansal okuryazarlığı olmayan haneciler hani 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 demeye devam ediyorlar. Çünkü anlamıyorlar. Onlar için yapılacak bir şey yok. Ama siz zeki insanlarsınız. Sabırla beklemeye devam edin.
Bitcoin ve en iyi kripto yatırım fırsatları Bitlo'da. Sadece üç adımda üye ol, iki yüz kırktan fazla kripto markette anında işlem yap. Ödüllü müşteri deneyimiyle finansal teknolojilerin keyfini çıkar. Fan tokenlarla kulübüne destek ol. Hemen Bitlo'ya üye ol, kripto yatırımlarına başla.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Altın fiyatlarının ons ve gram bazında düşüş beklentimiz devam ediyor. Malı alırken kazanacaksın. Ee, yüksekten maliyet yapanların durumunu da önümüzdeki haftalarda ve önümüzdeki ayda Mart ayında daha rahat bir şekilde size yorumlayacağım. Ne yaptılar? Piyasa onlara neler yaptı? Neden tuzağa çekildiler? Neden kümesin içinde bekleyecekler. Onu da önümüzdeki aylarda daha rahat bir şekilde size anlatma fırsatı bulacağım. Altınla ilgili Türkiye'de önemli bir araştırma sonucu açıklandı. Türkiye'de tasarruf yapanların ilk tercihi altın olmuş. Yani bu tasarruf sahiplerinin yüzde elli ikisi gram altın alarak yatırımlarına yön vermiş. yüzde elli beş tasarruf sahiplerinin yüzde yetmiş ikisi düzenli tasarruf yapıyor. yüzde sekseni, yüzde seksen biri gelirlerinin yüzde yirmisinin altında tasarruf yapıyor. Yani yüzde sekseni çok ciddi bir anlamda bir gelirinin yüzde sekseninin aşağısında yüzde yirmi civarında bir tasarruf yapıyorlar. Bence çok az bir tasarruf. Finansal okuryazarlık noktasında biraz daha ülkenin gelişmesi gerekiyor. İlk önce tasarruf yapacaksın, birikim yapacaksın, sonra harcamanı yapacaksın. Ama bizim Türkiye'de maalesef ilk önce harcama yaparsın, ihtiyaçlarını görürsün, kalan parayla tasarruf yaparsın. Bu çok yanlış bir şey. Bu oran Türkiye'deki yatırımcıların oranlarına baktığımız zaman az önce de ifade ettiğim gibi yüzde elli ikisi yatırımcıların gram altın alıyor. yüzde yirmi dördü T L mevduatlarını tercih ediyor. yüzde yirmisi yastık altı birikimlerini tercih ediyor. Kalanlar da biraz daha farklı enstrümanları tercih ettiği raporda yazılmış. Kadınların yüzde yirmisi yastık altı fiziki birikimleri tercih ederken genelde erkeklerde işte bireysel emeklilik sisteminin daha avantajlı olduğunu düşünmüş. Borsadaki yatırımcıların yaş ortalamasının da yirmi beş kırk dört yaş ortalaması ve e, özellikle bu yatırım araçlarının da en çok yüzde yirmi üçü borsanın daha fazla getireceğini düşünmüş. Yani genç yaş ortalaması borsayı seviyor ama borsada maalesef borsa yatırımcılarını küstürdüler. İşte bu tasarruf sahiplerinin iki kişiden biri borçlu olduğunu söylüyor. İki kişiden biri borçlu olduğunu söylüyor. Bu tasarruf oranlarının yüzde elli üçü genelde benim tasarrufum var ama beraberinde borcum da var diyor yüzde elli üçü. yüzde altmış iki de diyor ki benim borcum var ama tasarrufum yok. Yani her ikisi de ne param var ne de şeyim var ama borcum var diyor. Borcum olduğundan dolayı tasarruf yapamıyorum diyor yüzde altmış ikisi. Burada demek ki finansal okurluk yazarlığında ülkenin, kişilerin, bireylerin ciddi bir anlamda desteği olduğu görülüyor. Diğer önemli bir haber akışı da şu, az önce de Euro'yu yorumlarken unutmuşum. iki bin on dokuz yılında beş yüzlük banknotların üretimini durduran Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası bir ya da iki yıl içinde iki yüz euroluk banknotları da durduracağını açıklıyor ve muhtemelen de yine Amerika'da olduğu gibi en büyük banknotlar yüz euro olacak. Nasıl Amerika'da yüz dolar, Avrupa'da da yüz euro olarak belirlenecek.
iki bin on dokuz yılında beş yüzlük banknotları durduran Avrupa Merkez Bankası sıra iki yüzlük eurolara geldi. Ben işte diğer videolarımda, işte köşe yazılarımda veya yazmış olduğum kitaplarda son beş yıldır size kağıt paraları kullanan son nesil biziz uyarılarım vardı. İşte kağıt paraları kullanan son nesil artık merkez bankaları bir şekilde para üretimlerini durduruyor. Darphane Genel Müdürlüğü de işte bir kuruş, beş kuruş, yirmi beş kuruş gibi paraların basımını artık durduracağını söylüyor ve dolayısıyla da kullanılmayan paralar israf olduğu için orada da bir durulma olacak. Gümüşün ons fiyatı otuz iki nokta elli üç, gümüşün gram fiyatı otuz sekiz nokta on üç lira seviyesinde. Burada rasyo nedenli düşüşlerle haftayı tamamladı. Yine bu tarafta da düşüş öngörüm devam ettiği için gümüş tarafında yine beklentim de, negatif yönde devam ediyor. Özellikle Brent petrolün varil fiyatındaki düşüşler çok dikkat çekici. yetmiş üç nokta seksen sekiz dolar seviyesinden kapanış yapmış. yüzde üç, yüzde iki nokta doksan altı, yüzde üç diyelim. yüzde üç değer satışıyla haftayı tamamladı. Diğer videolarımda size yetmiş iki dolar seviyesine kadar bir geri çekilme olacağını, Trump'ın özellikle petrol fiyatlarını düşüreceğiz tehdidi ile birlikte bu yıl petrol fiyatlarındaki negatif beklentimin devam ettiğini de ifade ettim ve yetmiş iki dolar destek seviyesini Brent petrolün varil fiyatında takip etmeyi sürdüreceğim kıymetli arkadaşlar. Bitcoin doksan dört bin dokuz yüz otuz üç dolar seviyesindeydi dün akşam, yüzde üç nokta altmış beşlik bir değer, değer kaybı vardı. İşte doksan iki bin, doksan dokuz bin dolar aralığında sert bir şekilde geriliyor ama sert bir şekilde kafasına vuruyorlar ve geri çekiliyor. Manipülasyon fiyatlaması devam ediyor. O yüzden kripto para piyasasındaki arkadaşlarımızın bundan sonraki süreçlerde dikkat etmesi lazım. Gelelim bugünkü manşetimize ve bugünkü öngörüme. Evet, iki bin yirmi dört yılının son çeyreğinde size iki bin yirmi beş yılında altın ve Bitcoin savaşı göreceksiniz. Yılın ilk çeyreğinde altına yol verdiler, yüksekten maliyet yaptılar, tamamen bir manipülasyon piyasası oluşturdular. Kripto para piyasasını baskıladılar, baskıladılar, baskıladılar. doksan iki bin doksan dokuz bin dolar aralığında gezinmeye devam ediyor. Kişisel düşüncem, kişisel öngörüm, kişisel tahminim beni bağlar, kimseyi bağlamaz. iki bin yirmi beş yılının şampiyonunun ben Bitcoin olacağını düşünüyorum. O yüzden Bitcoin tarafında çok kötümser değilim. Her ne kadar kısa vadede bir manipülasyonla kripto para piyasasını baskılamış olsalar da Bitcoin tarafında ben Mart ayı itibariyle bir boğa piyasası başlayacağını tahmin ediyorum. Bitcoin'i baskıladılar, altına coşkuyu verdiler, yüksekten insanlara maliyet yaptılar. Şimdi altını baskılayacaklar, Bitcoin'e yol verecekler. O geçen haftada açıklamış olduğum yüz üç bin dolar seviyesi vardı. İşte Mart ayı itibariyle yüz üç bin dolar seviyesi yukarı yönlü kırılabilir ve yüz yirmi bin dolar seviyesine kadar bu yükselişlerine devam edebilir.
Bugünkü manşetimiz ve bugünkü sorumuz şuydu. Altın mı, Bitcoin mi? Bu savaşın kazananı kim olacak? Ben yıllık çerçevede değerlendirdiğim zaman yıllık, ama altcoin'leri söylemiyorum. Lütfen dikkat edin. Bitcoin diyorum. iki bin yirmi beş yılının bence kazananı Bitcoin olacak. Altın mı, Bitcoin mi? Eşittir. Benim nazarımda Bitcoin'dir. Bu şu anlama gelmiyor. Hemen istismar eden cümleleri de kapıyı kapatalım ki böyle boş konuşanlara da fırsat vermeyelim. Altın yükselmeyecek mi? Tabii ki yükselecek. Bakın üç bin elli üç bin seksen dolar. Gram altın tarafında dört bin dört bin beş yüz lira aralığı. Burada beklemeye devam ediyorum. Burada zaten problem yok. Ancak, ancak yıllık getiriyi ne zaman hesaplıyoruz? Aralık ayının son haftasında. Yıllık getiriye baktığımız zaman altının mı getirisi daha fazla oldu, Bitcoin'in mi daha fazla oldu? Onu yılın son ayında hep beraber mütalaa yapacağız. Benim anlattığım yıllık getiri. Aylıktan bahsetmiyorum, kısa vadeden bahsetmiyorum. Yıllık getiriden ve ben iki bin yirmi beş yılında bir altın Bitcoin savaşı olacağını ifade etmiştim ve bugün de bu savaşın kim kazanır tahminimi size açıkladım. Kısa vadede altın fiyatlarında, gram altın tarafında, ons altın tarafında o düşüş beklentim devam ediyor. Biz Mart ayında yavaş yavaş malımızı yerine koymaya başlarız. İşte bu malımızı, son hamlemizi Nisan ayında da yapabiliriz ama kenarda keyifle beklemeye devam ediyoruz. O yüzden biz tercihlerimizle mutluyuz, memnunuz. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz kıymetli arkadaşlar. Yine e, pazartesi günü saat onda Investec özel yaptığım yorumlarla karşınızda olacağım. Haftaya nasıl başladık? Bu hafta bizi neler bekliyor? Teknik olarak hangi bant aralıklarını takip etmeliyiz gibi yorumlarımı pazartesi günü saat onda yine YouTube kanalımda canlı yayında yapacağım. Bu videoyu izlersiniz, bu haber akışlarını izlersiniz. Ona göre de önümüzdeki hafta karar verirsiniz. Sizin de kafanıza takılan bir şey olursa istişare yapmak için açıklama kısmına ben eksperin nokta com'un linkini bıraktım. Yine bizim yirmi yedi Şubat tarihinde eğitim seminerimiz var. Yine eksperin nokta com üzerinden bu eğitim seminerine katılmak isteyen arkadaşlarımızın, seminere katılmak isteyen arkadaşlarımızın kayıt linki oluşturması gerekiyor. Yine ayın yirmi yedisinde akşamda daha özel konuları konuşacağımız, daha önemli gelişmeleri konuşacağımız bir seminer olacak. Bu tarafta vakti olan arkadaşlarımızın veya bu seminere katılmak isteyen arkadaşlarımızın kayıt linki bırakacağım aşağıya. Orada özel konuları daha rahat konuşacağımız bir ortam olduğunu da özellikle ifade etmek isterim. Ben tekrar iyi hafta sonları diliyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. Allah'a emanet olun.
BİTLO kripto para platformu sundu.
BİTLO senin devrin BİTLO.